Bu yürek yangını geçer sanma. Sen gittin gideli bir garibim.
Gün güzelliklerle gelsin. İçimizi ısıtan yüzler olsun. Birlikte aşacağımız hesapsız sevgiler olsun. Yardım ettiğimiz, gülümsetebildiğimiz, umudu yeşerttiğimiz insanlar olsun. Her şeyden az olsa da vicdan ve merhametimiz çok olsun. Şikayetlerimiz az, şükrümüz bol olsun. Her ne olacaksa, her ne olacaksa sevgiyle, sevdiklerimizle olsun.
Gönlüm yaralı, öldüm ben derdinden sensiz kalalı. Bu aşkın esiri oldum olalı, çaresizim sensiz kalalı. Gel de öp kalbimden gönlüm yaralı, öldüm ben derdinden sensiz kalalı. Bu aşkın esiri oldum olalı, çaresizim sensiz kalalı.